Duymaz. Ali Babacan demiş ki AK Parti'deki makul insanlara sesleniyorum. Makul. Buradan kabinedeki ve AK Parti'deki makul insanlara sesleniyorum. Sizi dönüşü olmayan karanlık dehlislere sokuyorlar. Bakın M H P önümüzdeki süreçle ilgili olarak çok iddialı söylüyorum. Bakın çok iddialı söylüyorum. AK Parti'nin yargılatacak tarihsel bir süreç başlatıyor. Bakın bunu yazın bir kenara. Yazın. Yazın. Çünkü yol yapılıyor. Toplum bununla ilgili hazırlanıyor. Bu ülkenin kurucu senedi yapılan her işlemin dayanağı olan anayasayı tanımayanlar büyük bir hukuk darbesine imza atıyor. Anayasa Mahkemesi kararına katılın veya katılmayın. Can Atalay'ı sevin veya sevmeyin. Önemli değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti iddiasının gereği olarak bu kararın uygulanması şart. Buradan kabinedeki ve AK Parti'deki makul insanlara sesleniyorum. Sizi dönüşü olmayan karanlık dehlislere sokuyorlar. Ses çıkarın, gün bugündür, susmayın, adalete sahip çıkın. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmaması bu ülkenin beka sorunu haline gelmiştir. Size dayanarak sizden aldıkları güçle ülkeyi bu karanlık yola sokanları durdurun. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın sözleriyle, sözleriyle sesleniyorum. Uzaktan kumandalı yargı da yargıç da olmaz. Yüzyılı aşmış demokrasimiz tamamen ilkel çağlara mı dönsün istiyorsunuz? Adalet hak, hak yerlerde ama iyice sürünmüşsün mü istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Sesleniyorum. Utanacaksınız, bu gidişatı sürdüremezsiniz. Derhal anayasanın asgari gereğini yerine getirip Anayasa Mahkemesi kararını uygulayın demiş. Bu karanlık dehlizler M H P tarafından ve devletin içerisinde daha da karanlık güç odakları tarafından bir tezgahtır. Çok net söylüyorum. Erdoğan da bu tezgaha öyle ya da böyle isteyerek, bilerek, istemeyerek ki bilerek de bu, bu işin bir parçası olduğunu düşünüyorum ama bu işten önümüzdeki süreç içerisinde en zararlı çıkacak olan Erdoğan'ın kendisi olursa da kimse şaşırmasın. Kimse şaşırmasın. Can Atalay kararı ile ilgili olarak İstanbul Barosu Başkanı Filiz Saraç, Baromuz tarafından Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda suç duyurusunda bulunmuştur. Dün akşam Memduh abiyle yaptık. E, yaptığımız programda Memduh abi de seslendi. H S Y K on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin üç üyesini derhal görevden almalı. Ve aynı zamanda da ay, ay şöyle gelelim. Nereden geldin sen?
Şimdi, şimdi bunu söyleyelim ve e, Memduh abi dedi ki aynı zamanda Yargıtay üçüncü Dairesi üyeleri de görevden derhal alınmalı. Çünkü bu her iki mahkeme, her iki mahkeme açık, net bir şekilde anayasa kararlarını tanımayarak bir darbe girişiminde bulunmuşlardır ve yargılanmalıdırlar. Ve H S Y K da bu konuda çok net bir şekilde gereğini yapmalıdır. Yapar mı? Yapmaz. Ama bir gün herkes bu ülkede çok zarar göreceğini söyleyelim. Ali Mahir Başarır demiş ki e, H S K'ya on üçüncü Ağır Ceza Hakimlerine gereğini yapın demiş. O da aynı şeyi söylemiş. Dünyaya rezil oluyormuş demiş. Çok umurlarında sanki dünyaya rezil oluyorlar diye. Siz muhalifliğinizi yapın kardeşim. Mecliste konuşmaktan, salı günleri grup konuşması yapmaktan vazgeçin. Büyük bir yürüyüş başlasın. Muhalefeti toparlayın, toparlayın. Hikaye anlatmayın. Muhalefeti toparlayın. Diyorum ya, Sinan Ateş cinayetiyle bağlantılı bir süreçtir bu. Hiç kimse hikaye anlatmasın bana. otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Ülkü Ocakları Başkanı ve akademisyen Sinan Ateş, akrabası Selman Bozkurt ile Çankaya'nın Kızılırmak Mahallesi'ndeki bin dört yüz elli altıncı sokakta bir aracın arkasına saklanmış Eray Özyağcı'nın silahlı saldırısına uğradı. Bizzat oraya gittik. Şahitlerle görüştük orada. Ve kimsenin bilmediği ikinci bir silahlı kişiyi, yani bizzat koruması olan kişinin e, çatışmaya nasıl girdiğini de anlatmıştık. Olay yerinden, olay yerine gidip oradan da yayın yapmıştık. Bu özellikle Selman Bozkurt'a bir kurşun, beş mermi ise Sinan Ateş'e isabet etmişti. Ve Sinan Ateş kaldırıldığı hastanede ölmüştü. Biri çenesinden girip başının üstünden, biri karnının solundan girip, neyse bunlar önemli değil. Sinan Ateş cinayetiyle ilgili olarak tabii bu geçmişi eski Mersin Ülkü Ocakları Başkanı Çağrı Ünel'e yapılan saldırıyla beraber tetiklenmişti bu. Ee, kavga FETÖ'cü kavgalarıyla başlamıştı. Parti içerisindeki M H P ve Ülkü Ocakları içerisinde bir iç çatışmaya dönüşmüş ve Sinan Ateş'in cezalandırılacağı, cezalandırılacağı açık açık ilan edilmişti. Ve özellikle Ateş saldırıdan iki hafta önce Iğdır'da bulundu ve sosyal medya hesabından Türkiye'nin en doğusunda bulunduğunu dile getirdi. Bu zaman dilimi içinde Iğdır merkezli bir ülkücü kuruluş, mevcut Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ı etiketleyerek sen emret Genel Başkanım, vatanın en doğusundan binlerce yiğitin bir yıldırım gibi tepelerine insin bütün hainlerin şeklinde bir Instagram hikayesi paylaşmıştı. Iğdır'da bulunduğu zaman dilimi içerisinde Ateş'e eşlik eden eski Iğdır Ülkü Ocakları İl Başkanı Mutluhan Kaşkar'a on altı Aralık tarihinde ülkücüler tarafından sopalı saldırı, yirmi bir Aralık tarihinde ise sopalı ve kılıçlı saldırı girişiminde bulunmuştu.
Bir yakını Ateş'in saldırıya uğrayacağını bildiğini, benim ölüm fermanımı çıkardılar dediğini aktarmıştı. E, Ateş'in yakınlarıyla görüşen Fatih Altaylı o dönemde benim kalemimi kırmışlar dediğini, haberi geldi, her an bir şey yapabilirler söyleminde bulunduğunu da yazmıştı o tarihte. Başka bir yakını devletten koruma istemeyi zül gördüğünü ve saldırı esnasında yanında bulunan Selman Bozkurt ile dolaşmasının nedeninin bu olduğunu söyledi. Selman Bozkurt'un yanında bir ikinci daha koruması olduğunu, on sekiz yaşında genç bir ülkücünün olduğunu da ifade edeyim. Devlet Bey'i benim öldürülmeme izin vermez dediğini öne sürmüştü. Demek ki Devlet Bey'i de aşmış ya da Devlet Bey müdahale etmemiş. Ama M H P'nin üst, en üst yönetiminin de bu işin içerisinde olduğunu bilmemek için çok aptal, salağa yatmış olmak gerekiyor. İşte en önemli şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Eray Özyağcı tetikliği Ankara'ya götüren aracın içerisinde özel harekatçı polisler olması önemliydi. E, tabii e, bunun yanında biliyorsunuz yaklaşık Olcay Kılavuz, asıl kilit isim buydu. Olcay Kılavuz'u Devlet Bahçeli bizzat meclis danışmanı atayarak koruma altına aldı. E, niye? E çünkü biliyor Tolgahan Demirbaş var içinde, tutuklu, e, içeride şu anda. E çünkü Özyağcı'yı, tetikliği, tetikçiyi Gölbaşı'na götüren, Ülkü Ocakları'nda yöneticilik yapan, yapan, yöneticilik görevinde bulunmuş olan Tolgahan Demirbaş'tı çünkü. O kadar her şey birbiriyle açık, net bir şekilde ortada ki soruşturma savcısı Ayhan Ay'ın yürüttüğü soruşturma dosyasında daha sonradan atanan yeni savcı Ali Durmuş, Durmuş Ali Kaya tarafından Demirbaş'ın ifadesi alındıktan sonra adli, adli kontrol talebiyle hakimliğe sevk edilmiş ve e, Demirbaş'ın Gölbaşı'nda bulunduğu polisler tarafından tespit edilmişti. Demirbaş Gölbaşı'na gitmeye gezmeye gittiğini söyledi. Daha sonraki süreçte Tolgahan Demirbaş, Olcay Kılavuz'un da bulunduğu evde gözaltına alınması sırasında polislerin tuttuğu tutanak kaybolduğu için savcılar tarafından soruşturma dosyasına Kılavuz dahil edilmemişti. Ah ah ah. İşte otuz Aralık tarihi, yıl dönümü Sinan Ateş'in ve dosya, sevgili arkadaşlar, dosya kilit. Dosya o kadar kilit ki Can Atalay meselesi bu dosya üzerinden bir pazarlık olarak masada tutulmuyorsa hiçbir şey bilmiyor. Sinan Ateş dosyasına yönelik olarak Can Atalay dosyasının üzerinden hamle yapıldığını, pazarlık yapıldığını e, görmemek için de çok saf olmak gerekiyor. Çok saf olmak gerekiyor.
Çok saf olmak gerekiyor. Nereye gitti? İşte bu tam Çankaya'daki bu yer. Bunun hemen karşısında bir otopark var. Burada hemen bu aracın, so, beyaz aracın olduğu yerde kafeler ve lokantalar var. Burada ilginç bir araştırma yaptık. Dedim ya, gittik detaylar da öğrenmiştik. Fatma, çok teşekkür ediyorum. Desteğin, süper sticker'ın için çok sağ olasın. Sinan Ateş cinayetinde o dönem İçişleri de dahil olmak üzere herkes var. Olmaması mümkün değil. Evet.